Değerli Divan Başkanı, değerli Divan Yönetim Divan Kurulu üyeleri ve değerli divan üyeleri, e, gönül isterdi ki e, yönetim kurulu da burada olsun. Biraz paylaşalım ama bu iş dönüp dolaşıp gene bize gelir. Bizim de bazen gelmediğimiz zamanlar olmuş divana. E, ama ben artık buralara girmekten sıkıldım. E, her şeyden önce konuşmama başlamadan önce Işık Bakanıma e, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Beni de bu göreve e, layık gördüğü için. Her Galatasaraylı'nın bir gün Galatasaray Başkanı olma emeli vardır. Ama bazen işte erken oluyor. Erken olunca da sonuçlar böyle oluyor. Çok da e, ne demek istediğimi herhalde herkes anladı. Galatasaray Başkanlık mertebesi benim gözümde Türkiye'de ulaşabilecek olan en son mertebedir. E, kim gelirse gelsin de oraya saygımız, hürmetimiz sonsuz olmalıdır. Hep de şimdiye kadar oldu. E, bakanım affınıza sığınarak ben de Galatasaray'ın şunu e, en demokratik ortam olduğunu ve bu iki değerli adayın başından beri çalıştığını ve kazananın demokratik bir seçim yapılabilirse eğer e, Galatasaray olacağına bir kere inancım e, tamamen sonsuz. Şimdi gelelim şu geçtiğimiz e, hukuki sürece yahut da yapılanlara. E, evet, Galatasaray başkanlık makamı gerçekten yoruyor. Ben bunu rahmetli Mustafa Cengiz Başkanım'da da gördüm. Ee, öyle ya da böyle e, sağlığına kadar mal oldu. E, ben bazı olumsuz tezahürleri de sevgili Burak'ta görüyorum. Bir sürü ikilem çıkıyor ortaya. E, bazılarını söylemek gerekirse mesela ben dedi hiçbir şekilde bizi göstererekten sizin gittiğiniz gibi mahkemelere gitmeyeceğim dedi. Üç gün sonra mahkemede e, kararın geri alınmasını da şimdi uğraşıyorlar. Ee, Galatasaray'da hiç tanımadığım, şimdiye kadar bunca zamandır için içinde olan biri olarak hiç tanımadığım bir üye e, yürütmeyi durdurma, şey, e, genel kurula durdurma kararı aldırıyor. O karardan sonra kulüp canla başla çalışıp ona tedbir koyduruyor. Bir günde istinaf kararı çıkıyor. Ee, bunlar da yönetim kurulu tümden herhalde zannedersem e, itirazlarını yapacaklar mahkeme indinde ki yapabilirler zaten yani, ama bu Galatasaray'ı mahkemeye verdik olmuyor. Bu belli bir şekilde bizim tüzük garabetlerinin, Mehmet abi de burada e, tenzih ederek söylüyorum, e, tüzüğün bazı garabetlerinin doğal sonuçları oluyor. E, kendi dedi Mehmet abinin, o da ibra edilmemiş biri, biz de ibra edilmemiş biriyiz. Bunun sonunda ne ölüm var ne bir şey var. Bunu karşılayacaksınız. İsterseniz mahkemede gider hakkınızı ararsınız ama geldiğimiz noktada artık her şeyin dışına çıktık. İkinci bir şey ise bence en çarpıcısı, Bugün burada herkes bir imza topluyor. Ben de bahçede attım o imzayı. Atmaktan da gurur diyorum. Nasıl olsa Galatasaray'da artık bir kelimenin yanına imza geldiği takdirde hiç kimse hiçbir şeye güvenmiyor. İşte sahte imzalar, sahte paraflar, başkası atmış, o atmış, bu atmış, yakalanı bulup tespit edeni atarız falan. Bunlar hep bizim işimiz, yaparız. Ama şimdi bu imzaları falan buraları bir geçelim. Zaten bunu biz yapsak dahi işte yok diyecekler bunlar noter önünde atılmadı, genel sekreter önünde atılmadı. bin sekiz yüz imzadan konuşuyoruz, zaten bir hayal. Ama dün ben sevgili Burak Başkanımı dinlerken ben de imza atacağım dedi. Ya, ya imzanın ne olduğunu anlamadı başkan. Yordu Galatasaray. Ya sevgili başkan, sana buradan sesleniyorum. Senin imza atacağın bir tek yer var. Yönetim kurulu karar defteri. Onun üzerine de istifa yazacak. Yönetim kurulu karar defterine sen imzanı atarsan bin sekiz yüz kişi imza imza derdine koşmayacak. Diğer taraftan yani ben öbür kulüplerin adını falan söylemem. Yani onlar zaten çok ayrı yerlerde. Bize rakip makip olamazlar hiçbir yerde de. Ama bazı yerlerde geçiyoruz. Ürkütücü şekilde geçiyoruz. Ben küçükken hatırlardım. İsmini vermeyeceğim kulüplerin bazı grupları falan vardı. O gruplar falan, biz beterine gidiyoruz. Yavaş yavaş beterine gidiyoruz. Hiç olmazsa onlar mahkemeye gitmeden kavga dövüş çözüyorlardı. Biz artık onu da beceremeye başladık. Ee, Genel Kurul yirmi üç Mart mıydı neydi? Burada kürsüde başkan, sevgili başkan şeyde e, Lütfi Kırdar'da seçime gidiyoruz dedi. Bir ay dedi, en kısa zaman işte bugün olacaktı. Gel gör ki bir hadise çıktı. Dün değerli iki başkan adayını çağırmış. Onlar da lütfedip gitmişler. La Fontaine'i dinleyip gelmişler işte. yirmi bir yirmi sekiz Mayıs denmiş. Akşama biz bekledik hep beraber yirmi bir Mayıs, yirmi sekiz Mayıs teyit olsun diye. Şimdi arkadaşlarımla teyit edeceğim diyor. Bak bir defa daha altını çiziyorum. Galatasaray başkanlıkla idare edilen bir yerdir. O yönetim kurulu kendi kendine oluşmadı. Doğuştan falan kimse gelmedi. Başkan kendi kendine seçtiği arkadaşlarından oluşturdu. Eğer yedi kişiyi ikna edip de seçime götüremiyorsa Galatasaray'ı ve bunun için yaklaşık bir ay düşüneceklerse vay bu işin haline. Ya o zaman zaten işleyiş durur. Ha bütçe yok zaten, o ayrı hikaye. Ben mesela dün bir tweet attım, yazdım, dedim ki önümüz transfer dönemi. Şimdi bakın insanlar art niyetli çekebilir. Ben bunda diyorum ki buraya gelecek olan ya Eşref abi ya Metin başkan olarak o tak onların kurduğu ya da kurmadığı takımlarla uğraşmak zorunda kalacaklar. Ben voleyboldan bizatihi biliyorum. Ee, sağ olsun Burak Başkan iki tarafa da yazdı. Beraber yapalım diye. Bence bunun, benim yazdığım da bu zaten. Eğer biz bu kritik seçim dönemine giremiyorsak bile ve demin de Ömer'in dediği gibi çıkıp da ben istifa ediyorum ya da kalıyorum, istifa ediyorum diyorsa Burak, elzem şekilde yapılacak olan bütün görüşmelerin iki tane adayın da onayından geçmeli. Ya neden? Evet çok zor bir şey ama Galatasaray tarihinde ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyor. Daha önce böyle bir garabeti hiç yaşamadık.
Ya bakın benim tanıdığım en azından yüz elli iki yüz kişi yurt içi yurt dışı ya. Bilet aldılar. Otellerini yaptılar. Dün saat akşama kadar bir kişinin iki dudağı arasında seçim olup olmayacağını bekledi bu insanlar ya. Ya bunların maddi manevi kayıpları yok mu? Ya Türkiye'nin şu ekonomik şartlarında Belçika'dan buraya uçak bileti alıp otelde kalmak, ondan sonra se- geldiğin seçimin olmadığını duyup geri gitmek sizce acayip bir şey değil mi ya? Ya bunun hesabını kim verecek? Yani benim demem şu. Ee, hakikaten ben kırk yıldır Galatasaray'ın içerisindeyim. Gördüğüm en kötü zaman ve bakın bir, bir de böyle bir menajerlik oyunları çıktı bizim rahmetli başkana kadar falan giden. İşte öyleymiş de şöyleymiş de buna şu kadar para harcanmış da. Ya matematik anlayan her insan bilir. Biz dört sene görevde kaldık. Senelik ödenen menajerlik paralarını bakın yılbaşına yaklaşık bu yönetimin harcadığı kadar. Ama bizim zamanımızda en kötü bir golle şampiyonluk kaybettik. Hiçbir zaman ben bu hafta Rize Spor kimle, Altay kimle, Göztepe kimle oynuyor diye bakmadım. Ya biz kendi kendimize burada kavga ederken transfer dönemi falan bitiyor. Voleybol zaten bitti. Basket sağ olsun Nef inşallah götürecek ki basketbol ayrı bir mecra. Orada transfer her an devam edebiliyor. Ama voleybolda ben iki başkanın teveccühünde biliyorum. Voleybolda şimdi bakan arkadaşlarım da gayet iyi çalışıyorlar. Ama gel gör ki futbol ne olacak abi? Ben kendim verdiğim önergeyi geçmek istemiyorum. Ee, iki tane başkanla her yolu bundan sonra istişare ederek karar alsınlar. Saygılarımla. Ha bir de neden beş dakika istedim? Ee, Hayri abi, her insanın kendi iradesi var ya, pardon Eşref Başkan. Evet, tam bu iradeden dolayı yirmi altı saat Lütfi Kırdar'da kaldık, saygılarımla.